Herkese merhabalar. Kısa çalışma ödeneği nedir? Kısa çalışma ödeneğine nasıl başvuru yapılır? Kısa çalışma ödeneği almak için hangi şartları taşımak gerekir? Kısaca onlardan bahsedeceğim size. Şimdi arkadaşlar, kısa çalışma ödeneği olağanüstü durumlarda, piyasa durduğunda işverenlere çalışamadıkları için verilen bir destek. Tabii bu destek işverenin cebine gitmiyor, çalışanların cebine gidiyor. Çalışanlara maaş veremediği için işverene verilen bir ödenektir kısa çalışma ödeneği. Kısa denmesinin nedeni 3'er aylık periyotlarla onaylanır. Başvurular o şekilde alınır. 3 aylık ödemeler yapılır. Daha sonra uzatılma kararı çıkarsa devlet tarafından uzatılır ve işveren uzatılması için yine bir dilekçe verir. Ona istinaden de uzatılır. Şimdi nereden başlayalım? Öncelikle şimdi deprem yaşadık, bir deprem yaşadık. Bu depremde 10 ilde faaliyetler bazılarında durdu, bazılarında yarıya indi, bazıları üçte birine indi. İşte bu illerde yaşayan işverenler, esnaflar sigortalısı varsa kısa çalışma ödeneğine ve eğer çalışmıyorsa kısa çalışma ödeneğine başvuru yapabilir. Eğer sigortalısı yoksa esnaf, yani bir bağ kurulu kendi varsa kısa çalışma ödeneğine başvuru yapabilir mi? Yapamaz. Kısa çalışma ödeneği alamaz. Maalesef esnaflara tanınan herhangi bir şu anda destek yok. Bu sigortalı çalışanı olan kişiler için, olan esnaflar için, olan işyerleri için yapılan bir ödenek. Şimdi kısa çalışma ödeneğine başvuruyu inceleyeceğiz ama önce şey diyelim, kısa çalışma ödeneğine başvuru yapmak istiyorsunuz ve işveren olarak İşkur'a kaydınız var ve siz yetkilendirilmişsiniz. Yani İşkur'daki kaydınızda sizin adınız, soyadınız, TC kimlik numaranız işlem yapmaya yetkili kişi olarak yetkilendirilmişse, bundan başlayalım. Eğer böyle bir durum söz konusuysa, yani sizin firmanın veya şahıs firmasının, şirketin İşkur'a kaydı var ve yetkili kişi tanımlanmışsa iş yerine. Şimdi böyle bir durum varsa kısa çalışma ödeneğine nasıl başvuru yapacağız? Öncelikle İşkur'da kayıtlı olan firmanın içeriğinde yetkilendirilmiş kişinin TC'si ve E-Devlet şifresiyle E-Devlet'e giriyorsunuz.
E-Devlet'in arama çubuğuna kısa çalışma ödeneği başvurusu diyorsunuz. Şimdi kısa çalışma ödeneği yazınca iki tane seçenek çıkıyor. Kısa çalışma ödeneği sorgulama, kısa çalışma ödeneği başvuru. Bazı telefonlarda maalesef görünmüyor. Denedik. Bazı arkadaşlara yardımcı oldum. Telefonda bir türlü kısa çalışma ödeneği başvurusu menüsü çıkmıyor. Onu mecburen bilgisayarda yapmak lazım. Daha sağlıklı oluyor yani bilgisayardaki menü daha sağlıklı oluyor. Velhasıl kısa çalışma ödeneği başvurusu linkini bulmanız lazım. Telefonda çıkmıyorsa bilgisayarda. Kısa çalışma ödeneği başvurusuna tıklıyorsunuz. Sizi bir sayfaya yönlendiriyor. Altta uygulamaya git diye bir seçenek var. Uygulamaya git diyorsunuz. Sizi diğer bir sayfaya atıyor. Sayfada bir çubuk, arama çubuğu, çubuğun içinde de seçiniz yazıyor. Yani firmanızı seçiyorsunuz. Mesela atıyorum muhasebeciler için diyorum. Mesela muhasebecinin yetkilendirilmiş olduğu, İşkur'da yetkilendirilmiş olduğu birkaç tane firma var diyelim ki. Kendi adına TC'siyle girdiği zaman ona diyelim ki iki tane firma tanımlanmış, yetkilendirilmiş İşkur'daki sistemde. Veya başka birisi olabilir, muhasebeci değil, işverendir. Farklı iki tane iş yeri vardır. Onların yetkilendirilmesi neticesinde iki tane firma çıkabilir. O seçiniz çubuğunda iki tane de firma çıkabilir, üç tane de çıkabilir. Siz hangisine başvuru yapmak istiyorsanız onu seçin. Veya atıyorum şubeleriniz var, şehir genelinde şubeleriniz var. Siz merkez olarak SGK'ya hangisini bildirdiyseniz SGK numarasını merkez üzerinden başvuru yapın. Evet, onu seçin, firmayı seçin, tıklayın. Tıkladıktan sonra devam et. İki seçenek geliyor. Başvuru yap, başvuru sorgulama var. Başvuru yapa tıklıyorsunuz. Başvuru yapta da sizden işte orada evraklar istiyor. İşçi listesini yüklüyorsunuz. İşçilerin adı, soyadı, <clears throat> kimlik bilgileri, IBAN numaraları. Bunları yazıyorsunuz. Hangi banka olduğunu yazmanıza gerek yok. Zaten işkur sisteminden indirebiliyorsunuz o şablonu. <clears throat> Onu yüklüyorsunuz. Atıyorum iş yeriniz yıkılmışsa bir fotoğrafını çekip yıkıldığını beyan ediyorsunuz. Veya bir kısmı yıkılmışsa onu beyan ediyorsunuz. Veya atıyorum iş yeriniz sağlam ama siz piyasaya mal satamıyorsunuz. Veya iş yapamıyorsunuz depremden dolayı. Ona göre güzel bir dilekçe yazıyorsunuz. Durumu anlatan. Onu yüklüyorsunuz sisteme. Yani kısacası sizin çalışmadığınıza dair ne varsa onları sisteme yükleyin. Veya çalışıyorsunuz ama yarım zamanlı çalışıyorsunuz. Ona göre yazınızı yazın, gönderin. Çünkü yüklerken de çalışma saatlerini görüyorsunuz. Yani faaliyet işte haftalık 45 saat değil de 22,5 saat diye mesela beyan ettiniz.
Yani yarım zamanlı çalışıyorum diye beyan ettiniz. Ona göre başvuru yapıyorsunuz. Şimdi başvuru bu şekilde. Başvuru yaptıktan sonra şunu da ekleyeyim aklıma gelmişken, bazen videolarda unutuyorum. Başvuru yaptıktan sonra ödenek ne zaman yatar? Genelde olağanüstü halden dolayı İşkur'da ödeme disketleri normalde aylık yapılıyordu. Her ayın 5'inden 5'ine yapılıyordu. Ama bazı kurumlar ayın 5'ini beklemiyor. Daha erken ödeme yapanlar da var. İnsanlar mağdur olmasın diye disketler oluşturuluyor. Yani mesela başvuru yaptınız, atıyorum 2 haftada neticelenebilir. Ödenek alabilirsiniz. O bir de şöyle bir şey var. Muhasebeci ayın sonunda prim günlerini girecek ya. Mesela siz diyelim ki %100 kısa çalışma ödeneği aldınız. Yani haftalık 45 saat çalışma. Siz 45 saat hiç çalışmıyorum diye beyan ettiniz. Yani 45 saat, haftada 45 saat ödenek talep ettiniz. Kısa çalışma ödeneği talep ettiniz. O zaman muhasebeci şeyi girerken sigortada bilgileri, prim günlerini eksik gün nedenini kısa çalışma ödeneği diye bildirmesi lazım. Yani mesela eksik gün 30. Bu 30 niçin eksik? Çünkü karşısında kod 18 yazacak. Yani kısa çalışma ödeneği alıyorum diye yazacak. Eğer diyelim ki 10 gününü siz yatırdınız primlerin, 20 günü kısa çalışma ödeneği aldınız. 10 günü normal sigorta göstereceksiniz. 20 günde 18 kodundan kısa çalışma ödeneği göstereceksiniz. Bu durum böyle. Şimdi biz neyi anlattık? Kısa çalışma ödeneğine başvuru nasıl olur ve işveren kaydı varsa daha önceden İşkur'a ve bu işverenin İşkur'da ismi, soy ismi, kimlik numarasıyla bu kişiye yetki verilmişse, verilmemişse zaten E-Devlet'e girdiğinde o satırda firmanın adı çıkmaz. Peki sizin İşkur'a kaydınız var daha önceden, yaptığınızdan eminsiniz. Ama sisteme giriyorsunuz E-Devlet'e, firmanın ismi çıkmıyor. Bu da şundan kaynaklı olabilir. Tamam, İşkur'a kaydınız var ama İşkur'daki kaydınız ya aktif değil, pasife alınmış. Onun için bir İşkur şubesine gitmeniz lazım ya da sizin deprem yaşadığınız ilde ki İşkur'un yerine hangi İşkur bakıyor? Örneğin Antakya İşkur'un yerine Antalya, yani Hatay'ın yerine Antalya bakıyor. Antalya'ya iletişime geçin veya Hatay İşkur'a gitmeniz lazım. Yani kaydınızı pasiften aktife aldırmak için işveren kaydını, iş yeri kaydını.
Bu birinci nedendir belki. Diğer bir neden de şu olabilir. İş yerinizin kaydı var. Aktiftir bir de. Ama kaydınızın yani işveren kaydınızın, iş yeri kaydınızın içeriğinde yetkilendirilen kişi siz değilsinizdir mesela. Başka biridir. Eski ortağınızdır, oğlunuzdur, babanızdır. Ama siz kendi TC'nizle giriyorsunuz. O yüzden sizde çıkmıyor firma. O yetkilendirilen kişinin TC'siyle, E-Devlet şifresiyle girmeniz lazım. Veya belki hiç yetkilendirilen kişi yoktur. Kayıt yapılmış öyle durmuş. İçerisinde yetkilendirilmiş kişi kimse yok. O zaman gidip İşkur'da yetkilendirme yapmanız lazım. Şu kişi yetkili olsun diye bir TC kimlik götürüp kişiyi yetkilendireceksiniz. O zaman onun E-Devleti'yle girdiğinizde şey çıkar. E-Devlet'te firmanın ismi çıkar. Şimdi bu hususlar böyle. Eğer peki İşkur'a hiç kaydı yoksa işverenin, o da kolay. İşkur'un ana sayfasına yani www.iskur.gov.tr'ye giriyorsunuz. Yukarıda sağ üst köşede e-şube var. E-şubeye tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra iki seçenek var. İşveren ve iş arayan. Siz işveren kaydı yapacaksanız eğer ve İşkur'a hiç kaydınız yoksa önce iş arayandan kişinin yani firmanın sahibinin kaydını yapmanız lazım. Yani kişi kaydı. Kişi kaydını yapacaksınız önce. Kişi kaydı yapmadan iş yeri kaydı olmaz. Önce kişinin kaydını yapacaksınız. Oradan çıktıktan sonra bu sefer de işverene tıklayacaksınız. Üye ol diyeceksiniz. İşverenden üye olacaksınız. Bu sefer iş yeri kaydını yapacaksınız. Onda da sigorta sicil numarası 23 haneli. O isteniyor. Kişinin kimlik bilgileri, şahıs firmasıysa vergi kimlik numarası, şirketse vergi numarası, adres, iletişim bilgileri ve daha önce kaydını yaptığınız kişinin işkur şifresi. Bunları yazıyorsunuz, işveren kaydı oluşturuyorsunuz. İşveren kaydı oluşturduktan sonra bu kaydı İşkur'da onaylattırmanız lazım. Yani İşkur'a gideceksiniz, firmanızın ismini söyleyeceksiniz. İşkur sizin bu kaydınızı onaylayacak. Yani sadece internetten yapmanız yetmiyor. Bu kaydı onayladıktan sonra siz de diyeceksiniz ki ben bu yaptığım kayda kendimi yetkilendirmek istiyorum veya şu kişiyi yetkilendirmek istiyorum. Kısa çalışmaya başvuru yapacağım diye. Onlar da bu kişinin firmayı yetkilendirmesini yapıyor. İşlem yapabilir diye. Bu şekilde artık kısa çalışma ödeneğine başvuru yapabilir duruma geliyorsunuz. Dediğim gibi iş yeri kaydınız hiç yoksa Ve daha önce hiç İşkur'un yolunu bilmiyorsanız eğer, gitmediyseniz önce firma kiminse o kişinin kaydını yapacaksınız. O kişinin kaydını yaptıktan sonra işveren seçeneğine gelip aşağıda üye ol diyeceksiniz. İşveren kaydını yapacaksınız. O kaydı da İşkur'da onaylattıracaksınız. Onayladıktan sonra firmanın içeriğine kimi yetkilendirmek istiyorsanız o kişinin kimlik bilgilerini verip yetkilendiriyorsunuz. Daha sonra kişinin e-devletinde bu seçenek, yani kısa çalışma ödeneği başvurusu seçeneği çıkıyor. Firmanın ismi çıkıyor. Son olarak fazla ödeme görünmesin diye, yani fazla ödenek yatmasın diye size mağdur olmamanız için, yani bu olaylar bittikten sonra fazla ödeme çıkmasın diye şu hususlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi mesela sizin iki tane işçiniz var. İki tane işçi için kısa çalışma ödeneği başvurusu yaptınız. Ve bu işçiler kısa çalışma ödeneği almaya başladı. Evlerinde oturuyor bu adamlar. Mesela içlerinden bir tanesi sizin haberiniz olmadan atıyorum başka bir ile gitti. Mesela İstanbul'a gitti. İstanbul'da da işe girişi yapıldı. Sigortası yapıldı. Adam orada hem sigortası yatıyor, primi atıyor hem de maaş alıyor. Sizin de haberiniz yok. Siz muhasebecinizle beraber bu kişiye 18 kodu girmeye devam ediyorsunuz. Yani kısa çalışma ödeneği alıyor diye. Öyle bir durum olursa işte fazla ödeme satırı oluşur. Yani bu kişi hem kısa çalışma ödeneği alıyor der devlet, hem de gitmiş orada çalışıyor der. İşte orada uğraşırsınız. Yani size fazla ödeme şeyi çıkarmazlar. Siz ödemezsiniz ama yani en azından geçen pandemide ödemedi işverenler böyle durumları. Ama uğraşıyorsunuz. İşte işçiye gidip ondan bazı evraklar alıyorsunuz. İşkur'a gidip dilekçe veriyorsunuz. Benim haberim olmadan gitmiş çalışmış vesaire diye. Onda sıkıntı olur. Çalışan arkadaşlara, yani işçi arkadaşlara da tavsiyem böyle yollara başvuru yapmasınlar. Elbet bir gün bu ödeme satırları kırmızıya döner. Bu fazla ödemeler görünür. Sizden de tahsil ederler. Yazık, günah yani faiziyle beraber. Bu tür şeylere başvuru yapmayın. Onun haricinde <clears throat> muhasebeci arkadaşlar giriş yaparken mutlaka kısa çalışma ödeneği koduyla girsin. Kısa çalışma ödeneği alıyorlarsa 18 kodu. Onun haricinde tabii raporlu olduğu günleri, işte atıyorum yarım zamanlı çalışıyorsa bu kişi. Mesela 45 saat değil de 22,5 saat çalışıyorsa ve bu 22,5 saatin içerisinde de atıyorum 2 gün rapor aldı veya bir gün rapor aldı. O bir günlük raporu sıhhi izin diye yine göstereceksiniz prim yatırırken. Orada Sıhhi izin göstermeniz lazım. Yani hepsini kısa çalışma ödeneği diye değil. Sıhhi izini varsa sıhhi izin, normal primse normal, kısa çalışmaysa kısa çalışma. Bir de şöyle bir şey var. Kısa çalışma ödeneği kodu var. Bir de kısa çalışma ödeneği ve diğer durumlar diye bir şey vardı. Onu girmeyin. 22 miydi, şey miydi hatırlamıyorum da. Yani direkt 18 girin kısa çalışma ödeneği. Şeye girmeyin. Yani kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücret desteği gibi şeyler girmeyin. Direkt kısa çalışma ödeneği. Şimdi bazı işverenler var. Onu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Mesela bazı işverenler var. Hepsi değil. Bilmedikleri için mi veya muhasebeci mi bilmiyor veya duymadılar mı bilmiyorum. İşçiye mesela kısa çalışma ödeneği sana çıkmaz, seni listeye eklemedim diyebilen arkadaşlar var. Onları da listeye ekleyin. Yani kısa çalışma ödeneği alır veya almaz, günü tutar tutmaz önemli değil. Listeye bu kişileri de ekleyin. Kısa çalışma ödeneği almazsa bile bu kişi nakdi ücret desteği alır. Bir şekilde faydalanır yani. Onun haricinde <clears throat> vefat durumları oluyor. Mesela işveren vefat etmişse varisleri kısa çalışmaya başvuru yapabilir. Muhasebeci sağsa muhasebeci o kişinin adına yapabilir. Ya da işverenin muhasebecisi vefat etmişse işveren kendisi de yapabilir. Başka muhasebeci de yaptırabilir. İşkur'a gidip yetkilendirme isteyip kendi e-devlet şifresiyle girip yapabilir. Yani bir şekilde yapar. İşçi arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Mesela işvereniniz ölmüş. Muhasebeciniz atıyorum vefat etmiş, yine ölmüş. Sigorta çıkışınız daha yapılmadı. Ya sigorta çıkışınız yok, bir şeyiniz yok. Yani ne işsizlik maaşına başvuru yapabiliyorsunuz, ne de kısa çalışma ödeneğine, ne de nakdi ücret desteğine. Çünkü sigortalı görünüyorsunuz. TYP'ye yazılmak istediniz, TYP'de sigortalı görünüyorsunuz, size TYP çıkmadı. İşte bu tür durumlarda valiliğe gidip dilekçe verin. Yani benim işverenim öldü, sigortam hala yatıyor görünüyor. Yani aktif görünüyor, daha doğrusu çalışan görünüyorum. İşverenim öldü, çalışmıyorum, herhangi bir gelirim yok. Ne TYP'ye girebildim, ne sigorta çıkışım yapıldı, ne işsizlik maaşı alabildim diye valiliğe mutlaka dilekçe verin. Valilik gerekli kurumlara bunun havalesini yapar. SGK'ya, İşkur'a vesaire. Veya işverenin varislerini bulun. Onlar siz işveren adına size kısa çalışma ödeneği başvurusu yapsın. En azından bir geliriniz olsun. Bu durumlarda zaten mutlaka insanın bir gelirinin olması lazım. Durumlar kötü. Antakya'da gördüğümüz kadarıyla. Tabii diğer illeri göremedik. Yani insanların bir şekilde para gelirinin olması lazım. Herkesin Allah yardımcısı olsun.
Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Bilgim dahilinde yanıtlamaya çalışırım. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.